Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, güzeller güzeli genç oyuncumuz Fahriye Evcen'in doğum gününün kutlamasından eğlenceli muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar, ben de bu eğlenceli görüntüleri hemen videomu düzenleyip sizler için seve seve kanalımdan paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.